Uh, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Um, bugün ben um, yani pardon. Um, önce ben bir şeyler uh, hakkında uh, konuşmak istedim ve yeni kelimeler uh, kullanmak uh, yeni kullan yeni kelimeler uh, kullanmayı çalışmak istedim. Yani um, denemek istedim. O doğru mu? Belki, galiba doğru. Doğru. Hmm, ben uh, benim planım var uh, Türkçe öğrenmek uh, için ve o planı uh, ve o planında ben um, yeni kelimeler yeni kelimeleri öğrenmek um, çalışıyorum. Nasıl çalışırım? Um, ben yeni kelimeler kitaptan uh, okumak um, çalışacağım. Hmm, aslında yeni kelimeler uh, aslında yeni kelimeler öğrenebileceğim bilmiyorum. Uh, ama eğer um, eğer çalışmam yoksa hmm, hiç uh, öğreneceğim. Hiç öğrenmeyeceğim. Tabii ki, yani kesinlikle. O yüzden uh, o yüzden ben her gün um, kitap uh, kitaplardan uh, beş sayfa okumak istiyorum ve inşallah uh, okurum, yani okuyacağım. Um, nasıl kitaplar? Uh, hangi kitaplar? Uh, bu benim için birazcık uh, embarrassing. <laughs> Uh, embarrassing Türkçe'de bilmiyorum. Um, yani belki siz sizlere uh, bu biraz tuhaf geliyor. Um, ama yani bu benim için çok faydalı uh, çok faydalı bir uh, bir uh, teknik. Um, yani çok faydalı bir bir uh, yol. Um, yol yani path, technique way uh, İngilizce'de. Um, ve bu plan, yani bu kitaplar uh, böyle uh, böyle de, uh, böyle kitaplardan uh, öğreniyorum. Yani bu um, manga, uh, bunu manga uh, söyleyebilirsin, uh, söyleyebilirsiniz. Yani bu bu aslında uh, aslında Japonca uh, Japonca'da uh, yazdı ama yani Türkiye'de uh, Türkçe olarak, yani Türkçe çevir, çeviriye uh, yani Türkçe'de uh, hmm, Türkçe'de bulunmak, uh, pardon, nasıl uh, find uh, diyebilirim? Find kelimeleri kelime unuttum. Bir dakika. Bulmak, evet. Yani bulmak, buluşmak, aa, bu kelimeler, aa, aa, bu kelimeleri çok am, çok yakın, aa, yakın yani aa, spelling. Aa, o yüzden ben aa, her zaman unutuyorum. Ama evet, bu Türkiye'de aa, bu e, böyle kitaplar aa, tü- bu böyle kitapları Türkiye'de um, bulabilirsin. Um, ben aa, ben genel bir um, genel bir kitap uh, kitap pazardan um, Aldım um, bunu yani ve böyle e, benim e, başka üç kitaplarım var ve ondan e, ben okuyorum ve yeni kelimeler öğreniyorum. Ama ama problemi, problemim var. Um, yeni kelimeler ben öğrenmekten sonra uh, ve bulmaktan sonra yani internette um, onun uh, anlama anlaması uh, bulmaktan sonra hemen unutuyorum. <laughs> Uh, çünkü yani uh, çünkü yani um, çok görmüyorum. Uh, bu kelimeleri ben çok görmüyorum um, dünyamda um, ve hayatımda. Um, tabii ki yani ben uh, şu an ar- artık Türkiye'deyim. Türkiye değil, um, Türkiye'de değilim ama um, ama yani benim için uh, genelde yeni kelimeler öğrenmek çok uh, zor bir şey. Um, ve konuşmak uh, yeni kelimeler daha zor. Yani anlamak tamam, ben um, anlayabilirim. Uh, eğer um, eğer ben okuyorum, uh, okuyorsam ben galiba um, kelim, yeni kelimeler um, önceden um, um, anlayabilirim. Uh, ama konuşmak uh, için bu daha çok fazla so- uh, çok fazla daha fazla zor. Uh, daha fazla zor bir şey. Mesela ben um, ben çok yeni cümleler ve kelimeler öğrendim ama şu an uh, ve gramerler öğrendim ama şu an uh, kullanmıyorum. Uh, neden? Çünkü yani o kadar hızlı um, konuş konuşma uh, konuşamam. O kadar hızlı konuşamam. Uh, şu an artık uh, Kullandım. Yani yeni gramerler. Ama genel olarak yeni cümleler ve yeni kelimeler kullanmak çok zor bir şey. Bu problem nasıl um, nasıl daha iyi uh, olabilir miyim? Yani yapabilir miyim? Daha iyi yapabilir miyim? Nasıl? Nasıl daha iyi olabilirim? Uh, bu problem. Tabii ki Türkiye e, Türkiye'ye gitmekten sonra, yani e, dönmekten sonra um, Türkler, e, Türk arkadaşlar e, yapmak, yani Türk arkadaşlarla um, vakit geçirmek e, çok önemli. Ama um, bunu yapmak ben birazcık korkuyorum. Aa, genelde ben um, ben korkan bir insan, bir insanım. Çünkü yani um, yani evet, e, tabii ki arkadaşlarım var ve üniversitemde e, üniversitemde e, çok arkadaşlarım var ama ama çok Türk arkadaşlarım yok. Çünkü yani genelde e, Türkler Türkler ile e, vakit geçirmek e, istiyorlar ve yabancılar yabancı e, başka yabancılar ile e, vakit geçirmek istiyorlar. E, ama Türkçe öğrenmek için kesinlikle um, Türk arkadaşlarım um, Türk arkadaşlarım yapmak lazım, yapmam lazım. Yani um, um, peki onlarla um, konuşma pratiği uh, olacak.
Ama şu an um, daha bir ay için, daha bir aydır ben uh, Pakistan'da oturuyorum. Uh, yaz tatili için. Yaz tatili için. Ve o yüzden şu an ben sadece gramerler öğreniyorum. Gramerler öğreniyorum çünkü uh, gramerler öğrenmekten sonra um, yeni kelimeler öğrenmek daha kolay uh, olacak. Ama yani yeni kelimeler öğrenmek hala uh, istiyorum. Ama çok zor. Um, yani diziler um, diziler izliyorum ve seyre- seyrediyorum. Uh, ama dinlemek çok zor. Yani çok hızlı konuşuyorlar uh, dizilerde. Yani uh, dizilerdeki uh, kişiler kişileri uh, dizilerdeki kişileri ben doğru kullanıyor kullanıyor muyum? Um, çok şeyler konuş çok şeyler söylemek istiyorum ama <laughs> söylemem. <laughs> Çünkü yani o kadar uh, o kadar iyi uh, konuşamam. Uh, konuşamıyorum. Ve bu benim benim için uh, çok frustrating uh, oluyor. Ama inşallah bir gün ben uh, uh, ben şu andan daha iyi uh, Türkçe uh, söylüyorum ve konuşuyorum. Ama Ama o kadar ah, ama o zaman kadar çok zaman var. <laughs> Evet. Aslında ben bu bu benim için çok çok frustrating oluyor. Um, yani yani çok da uh, planım var, uh, planlarım var ama ben bilmiyorum eğer o planı o, o planları uh, iyiyse. O yüzden um, o yüzden daha uh, uh, o yüzden son zamanlarda um, ben hiç çalışmıyorum um, Türkçem için. Hmm, bir dakika, ben uh, bir şey göstermek istiyorum. Bu benim uh, Türkçe defterim ve onun içinde çok fazla uh, kelimeler ve cümleler uh, yazdım. Uh, ama kullanmıyorum konuş uh, konuşma konuş konuşurken. Konuşurken ben uh, hiç kullanmıyorum. Yani mesela um, mesela eğlenceli, yani uh, ben uh, ben um, Türkçe uh, Türkçe öğrenme Türkçe öğrenmesi uh, e- eğlenceli bir um, bir şey uh, benim için diyebilirim. Uh, uh, diye diyebilirim. Ama ama ben um, demiyorum. Um, ve tavsiye, yani ben dil öğrenmek e, için çok tavsiye tavsiyelerim var. Um, e, böyle ben e, yeni kelimeler kullanabilirim ama ben kullanamam çünkü o kadar hızlı um, düşünemem. O kadar hızlı düşünemem. Ama umarım um, umarım Eğer çalışıyorsam birkaç aylar son, birkaç ay sonra, birkaç aylar sonra daha iyi o, olacağım. Um, ama şu an e, Türkçem hakkında ben kendimi iyi hissediyorum, hissetmiyorum. Evet. Bu yani belki ben e, farklı e, konular, ben belki ben farklı konular hakkında e, kanalımda konuşabilirim. Mesela ben daha verimli e, olmak çalışıyorum, olmaya çalışıyorum. Um, ben daha erken uyumak çalışıyorum ama şu an birazcık geç oluyor. Um, iki, um, iki olacak e, gecede. Ve yani ben hiç kendi hiç iyi hissetmiyor, hissetmiyorum. Ee, çünkü yani iyi, iyi konuşmuyorum ve ve yeni kelimeler kullanmıyorum ve tekrar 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 um, aynı şeyler uh, söylüyorum. <laughs> Um, bilmem. Um, tamam yani bu kadar, uh, sadece biraz Türkçe konuşmak, yani biraz Türkçe sohbeti, um, sohbeti istiyordum. Um, belki ben her gün beş um, kelimeler yazabilirim uh, defterimde, defterimde ve her gün um, videomda ben o beş kelimeler, o beş kelime um, Kullan kullan uh, kullanabilmek um, çalışacağım. Yani o beş kelimeleri uh, kullanabilmek çalışacağım. Ve böyle belki öğrenebilirim. Ama bilmiyorum. Um, YouTube'da YouTube'da ben çok uh, uh, Türklerin videoları uh, seyrediyorum ve izliyorum. Um, özellikle uh, dil öğrenmesi uh, ha- uh, dil, dil öğrenmesinin videoları izliyorum. Um, yani Türkler, uh, Türk uh, yapan videolar. Belki yanlış diyorum. Um, ama sen, siz uh, anlayabilirsiniz. Ve o videolarda yani um, um, o uh, o bize uh, anlatıyor. Uh, yani nasıl uh, beş dil mesela um, öğrendiler ve uh, o videoları uh, Türkçe'de. Ve o benim için um, biraz faydalı. Uh, ama um, ama çok kelimeler o videolarda o videolarında ben um, hiç uh, dinlemiyorum. Yani anlamıyorum. Çünkü ben o kelimeler o kelimeleri bilmiyorum. Uh, um, öğrenmedim. Uh, önce öğrenmedim. Önceden. O yüzden um, biraz um, biraz zor.
Ve o kadar. Aa, <laughs> evet, tamam. Um, İnşallah uh, daha konuşalım. Ben um, böyle videoları uh, daha yapmak istiyorum. Um, ve yeni kelimeler uh, yeni kelimeler kullanmak çalışacağım inşallah. Tamamdır. Um, tamamdır. Uh, tekrar konuşalım. Selamlar um, ve iyi günler.